Değerli arkadaşlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün yeni bir metin okuyup tahlil edeceğiz sizinle inşallah. Metnin başlığı Min icabiyati virusi korona. İcabiyat olumlu yönleri, koronavirüsünün olumlu yönlerinden. على الرغم من الخسائر الفادحة لتفشي فيروس كورونا الجديد بشريا وماديا واجتماعيا واقتصاديا، فإن لهذا الوباء بعض النواحي الإيجابية، وتحديدا فيما يتعلق بالجوانب البيئية، كما أظهرت التقارير بشأن انخفاض مستويات التلوث في الصين وأوروبا، فضلا عن فائدة أخرى وهي الجانب الأمني. على الرغم من rağmen الخسائر الفادحة، الخسائر zararlar, الفادحة büyük, ağır diyebiliriz. El-hasairul fadiha büyük zararlara rağmen. Litefeşşi virusi korona, tefeşşi fiili tefeşşe, yetefeşşe yayılması. Genel olarak olumsuz şeyler için kullanıyoruz. Kötü şeyler için kullanıyoruz. Mesela bir salgın, bir veba, bir hastalık veya kötü alışkanlık için de kullanabiliriz. Virusi korona cedid, yeni tip koronavirüsünün yayılmasının büyük zararlara rağmen beşeriyen, insan bakımından ve maddiyen, maddi olarak ve içtimaiyen, toplumsal olarak ve iktisadiyen, ekonomik olarak fe inne lihâzel vebâ ba'dan nevâhil icabiyye. Bu vebanın ba'dan nevâhil icabiyye bazı olumlu yönleri vardır. En-nevahi çoğuldur. Tekili nahiyetun yan, taraf, yön diyebiliriz. Ve tahdiden tam olarak, özellikle diyebiliriz. Tahdid belirlemek anlamına gelir. Tahdiden tam olarak, özellikle şeklinde çevirebiliriz. Fîmâ yeteallaku bil cevanibil bi'iyye. Teallaka bi bir şeyle alakalı olmak. El cevanib yanlar, taraflar, yönler diyebiliriz. El bi'iyye çevresel yanlar. Kema azharat et-tekarir. Azharat gösterdi. Et-tekarir çoğuldur. Tekili takrirun rapor anlamına gelir. Raporların gösterdiği gibi bişe'ni hakkında inhifad, inhafada, yenhafidu, inhifadan düşmesi. Mustevayat televvüth. Mustevayat yine çoğuldur. Tekili musteva, seviye anlamına geliyor. Dolayısıyla mustevayat televvüth kirlilik seviyeleri.
Fissin, Çin'de ve Avrupa'da. Fadlan an faidetin uhra. Fadlan an yanı sıra. Bunların yanı sıra faide uhra başka bir faydası da varmış. Vahiyel canibul emni. Hiye dediği bu fayda. Yani bu fayda nedir? El canibul emni, güvenlik tarafı diyebiliriz. وأشار تقرير لشبكة سكاي نيوز إلى أن لتفشي وباء كوفيد-19 فائدة، وهي توقف التنافس بين العصابات وتراجع مستويات العنف عموما بالمدن في بريطانيا. ويبدو أن السبب وراء ذلك يعود إلى أن أفراد العصابات يتبعون قواعد وإجراءات الأمن والسلامة المتعلقة بمكافحة عدوى فيروس كورونا الجديد. أشار إلى şeklinde gelir. Dikkat çekmek, göstermek anlamına gelir. Takrir, rapor az önce de geçti. Lişebeketi Sky News. Sky News'un bir raporu şuna dikkat çekmiş. Enne litefeşşi vebâi Covid-19. Tefeşşi yayılması dedik. Veba Türkçedeki veba. Covid-19 vebanın yayılmasının bir faydası daha varmış. Faideten. Vahiye o fayda tevakkufu ettenafus. Tevakkufu durması, ettenafus rekabet, tenafese yetenafesu rekabet etmek. Dolayısıyla munafis rakip anlamına gelir. Beynel isabat, beyne arasında, el isabat çoğuldur. Tekili isabetun çete anlamına gelir. Ve teracu'i musteveyatil unf. Teracu' fiili teraca'a yeteraca'u teracu'an gerilemek anlamına geliyor. Mustevayat seviyeleri, el-unf şiddet anlamına geliyor. Umumen genel olarak bilmuduni fi Britanya, Britanya'daki şehirlerde. Ve yebdu enne sebeb, yebdu gözüküyor. Enne sebebe verâe zâlike, verâe zâlike bunun arkasındaki sebep yaudu ila, yaudu ila bağlanır, atfedilir diyebiliriz. Döner diyebiliriz. İlâ enne efrâdel isabat, afrad üyeleri diyebiliriz. Türkçe'de fert kelimesini kullanıyoruz zaten. Bunun çoğulu. El-isabat, çetelerin üyeleri, yettebi'ûne kavâide ve icraâtil emn. Yettebi'ûne Uymak, uygulamak anlamına gelir. Tabi olmak anlamına gelir. Kavaide ve icraatil emn. Kavaid kurallar, icraat, işlemler, davranışlar diyebiliriz. El-emn ve selame ikisi de güvenlik anlamına gelir. El-mutaallikate bi mukafahati adva virusi korona el-cedid. El-mutaalliqa bi bu ikinci kez geçiyor. Yani alakalı olan bi mukafahati adva virusi korona. Mukafaha mücadele etmek. Adva virusi korona el-cedid yeni tip koronavirüsüyle mücadele kapsamındaki güvenlik kuralları diyebiliriz. وقال رئيس مؤسسة جانجسلاين تراست وهي جمعية خيرية شيلدون توماس لسكاي نيوز إن التنافس بين العصابات قد توقف وتم وقف العنف مع أتباع أعضاء تلك الجماعات لقواعد السلامة من فيروس كورونا. قال söyledi, رئيس المؤسسة yani bu kurumun başkanı, reis, başkan, Gangesline Trust diye bir kurum. وهي جمعية خيرية. Bu kurum da cemiyetun hayriyetun bir hayır kurumu diyebiliriz veya bir vakıf diyebiliriz. Sheldon Thomas diye bir adam Sky News'e şöyle demiş. İnne tenafuse beynel isabat. Tenafus rekabet. Beynel isabat çeteler arasında kad tevakkafe durmuş. Ve temme vakful unfi ma'a etba'i a'dai tilkel cemaat. Temme vakfu durdurulmuş diyebiliriz. El-unf şiddet. Ma ile etba'i a'dai tilkel cemaat. Etba' tabileri, bağlı olanlar diyebiliriz. A'dai tilkel cemaat, a'da üyeleri, tilkel cemaat o grupların üyeleri. Li kavaidis selame, kavaid kurallar, li kavaidi kuralları için, es-selame sağlık kuralları, min virusi korona, korona virüsünden. Ve adafe Thomas, inne neşata العصابات خارج المدن انخفض أيضا مع تطبيق الشرطة لإجراءات البقاء في المنزل الاحترازية. وأشار إلى أن نشاط زعماء العصابات وتجار المخدرات في الاستيلاء على منازل الضعفاء لاستخدامها كقاعدة لعملياتهم انخفض أيضا بفضل إجراءات إبطاء تفشي كوفيد-19.
Adafe Thomas, Thomas şöyle eklemiş. İnne neşatal isabat, neşat aktifliği diyebiliriz. El-isabat, çetelerin aktifliği, çetelerin eylemleri diyebilirsiniz. Haricel mudun, şehir dışında, inhafada, düştü. Eydan, o da, ma'a tatbiki şurtati li icraatil bakai fil menzil. Ma ile birlikte, tatbik uygulamak anlamına gelir. Eşşurta polis, polisin uygulaması ile birlikte. Polis neyi uyguluyor? Li icraati el bakai fil menzil. İcraat fiili ecra yucri icraen. Eylemde bulunmak, yapmak anlamına geliyor. Dolayısıyla işlemler anlamına da gelir. El bakai fil menzil, evde kalma işlemleri. El-ihtiraziye, bu kelime önemli arkadaşlar. Fiili ihteraze, yahterizu, ihtirazen, tedbirli olmak. Dolayısıyla el-icraatul ihtiraziye, tedbir amaçlı işlemler diyebiliriz. Ve eşara ila enne neşata zuamâ'il isabat. Eşara ila gösterdi, dikkat çekti diyebiliriz. İlâ enne neşata zuamâ'il isabat. Neşat aktiviteleri, zuamâ'il isabat. Zuama çoğuldur, tekili zaim, başkan. El-isabat yine çoğuldur, tekili isabetun, çete anlamına geliyor. Ve tüccaril muhaddirat. Tüccar, Türkçe'de kullanıyoruz. Onun çoğulu tüccar, tüccarlar. El-muhaddirat, uyuşturucu tacirleri veya tüccarları. Fil istilâi ala menazili duafa. İstevlâ ala, el koymak, gasp etmek, zorla almak anlamına gelir. Ala menazili duafa. Duafa, güçsüz insanların evlerini gasp etme eylemleri. Listihdamiha kekaidetin liameliyatihim. Listihdamiha kullanmak için, kekaidetin, buradaki k harfine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Gibi diye çevirmiyoruz burada. Olarak diye çeviriyoruz. Kekaidetin yani bir merkez olarak, liameliyatihim operasyonlarının bir merkezi olarak kullanmak için el koymaları ne olmuş? İnhafada, düşmüş. Aydan o da bifadli icraati ibta'i tefeşşi Covid-19. Bifadli sayesinde, icraat işlemler, ibta yavaşlatmak. Tefeşşi Covid-19 yani Covid-19 yayılmasının yavaşlatma işlemleri sayesinde.
وفي حديث لسكاي نيوز قال توماس الذي كان عضوا بارزا في إحدى العصابات قبل أن يقرر تغيير حياته إن حوادث العنف والطعن قد تراجعت بشكل مؤكد، مضيفا: لم أسمع عن أي جريمة قتل مرتبطة بالعصابات تحدث أثناء الإغلاق. وفي حديث لسكاي نيوز، سكاي نيوز'a yaptığı bir açıklamada, bir konuşmada قال توماس، Thomas şöyle demiş. الذي كان عضوا بارزا, kendisi de كان idi, عضوا بارزا, عضوا üye, bariz önemli, öne çıkan, fi ihdel isabat, bir çetenin önemli bir üyesiymiş eskiden. Kable en yukarrira taghyira hayatihi, hayatını değiştirmeye karar almadan önce o da bir çete üyesiymiş bu adam. İnne havadisel unf ve ta'an, havadis olaylar, el-unf şiddet olayları, ve ta'an, at-ta'an yaralama anlamına geliyor arkadaşlar. Fiili ta'ane yat'anu ta'nen yaralama anlamına geliyor. Bazen eleştirmek anlamına da gelir. Dolayısıyla geçtiği cümleye bakarak anlam verebiliriz. Kad teracaat, teracaat geriledi. Bişeklin muakked, bişeklin muakked kesin olarak gerilemiş, azalmış diyebiliriz. Mudifen şöyle eklemiş. Lem esma an eyyi cerimeti katlin. Lem esma duymadım. An hakkında, dair anlamına geliyor. An eyyi cerimeti katlin, hiçbir öldürme suçuyla alakalı bir şey duymadım. Murtebita bil isabat, murtebita bi alakalı, el isabat çetelerle alakalı. Tahduthu esnâ'el iglak, tahduthu olur, esnâ sırasında, el iglak kapatma. Yani kapatma sırasında çetelerin yaptığı hiçbir öldürme suçuyla alakalı bir şey duymadım. Gayra enne Thomas حذر قوات الشرطة من أنها يجب أن تتوقع استئناف العنف مرة أخرى بمجرد رفع القيود وتخفيف إجراءات الإغلاق، مشيرا إلى أن هذا النشاط تم تأجيله مقارنا الوضع بالموسم الكروي وتأجيل بطولات كرة القدم بسبب فيروس كورونا. غير أن fakat Thomas bahsedilen kişi, hazzara min uyardı. Hazzara min şeklinde gelir. Kuvvat-ı şurta polis güçlerine uyarmış. Min enneha yecibu en tetevakka'a istinafel unf. Yecibu en gerekir. Tetevakka, tevakka'a, yetevakka'u, tevakkuan tahmin etmek, beklemek anlamına geliyor. Dolayısıyla tahmin etmesi gerekir. İstinafel unf, istinaf devam etmesi, el unf şiddet, şiddetin devam etmesini beklemeleri gerekiyor. Marraten uhra, bir kez daha, marraten uhra. Bimucerredi raf'il kuyud, bimucerredi önemli bir kelime, olur olmaz veya çok zaman geçmeden anlamına gelir. Bimucerredi raf'il kuyud yani kayıtları kaldırdıktan sonra veya engelleri kaldırır kaldırmaz ve tehfifi icraatil iglak, tehfif hafifletmek, azaltmak, düşürmek diyebiliriz. İcraatil iglak kapatma işlemleri de azalır azalmaz diyebiliriz. Muşiran ila enne hâzen neşat, muşiran ila dikkat çekerek, enne hâzen neşat bu aktiviteler, bu eylemler temme te'ciluhu, tecil ertelemek, temme te'ciluhu ertelenmiştir. Mukarinen el vad'a bil mevsimil kuravi, mukarinen bi fiili karana yukarinu mukaraneten karşılaştırmak. El vada durumu karşılaştırıyor. Bil mevsim el kuravi, el kuravi futbol ile alakalı. El mevsim sezon, futbol sezonuyla karşılaştırarak. Ve te'cili butulat kuretil kadem, tecil ertelemek, butulat şampiyonalar, kuretil kadem futbolun şampiyonaları, bisebebi virusi korona, bisebebi yüzünden, virusi korona, korona virüsü yüzünden. Min canibihi أكد الموظف في مؤسسة خيرية تعنى بمتابعة قضايا العصابات دانيال ماركزيفسكي إنه شهد أيضا انخفاضا في أعمال العنف وجرائم أخرى نتيجة الإجراءات الاحترازية التي طبقت للحد من تفشي الفيروس. وتابع قائلا: توقفت حياة العصابات بشكل أساسي إلى درجة كبيرة، فالرجال في الشوارع خلال الإغلاق عرضة للاعتقال على أيدي الشرطة. إنهم يجدون صعوبة بالغة في التسكع في أماكنهم المحلية والتصرف كما كانوا يفعلون قبل الإغلاق.
Min canibihi, kendisine gelince, bahsedilen kişi kendisine gelince, ekkedel muvazzaf, ekkede vurguladı, teyit etti diyebiliriz. El muvazzaf memur, fi muessesetin hayriye, bir hayır kurumunda çalışan memur. Tu'na bi mutabaati kadaya'l isabat, tu'na bi ilgi gösterir, takip eder anlamına gelir. Mutabaa yine takip etmek. Kadaya sorunları diyebiliriz. Tekili kadiyetun sorun, mesele anlamına gelir. El-isabat çeteler. Çetelerin sorunlarıyla ilgilenen bir hayır kurumunda çalışan Daniel diye bir adam demiş ki innehu şehide eydan inhifadan fi a'malil unf. Kendisi de şahit olmuş, görmüş. Neyi? İnhifadan, bir düşüş. Fi a'malil unf, şiddet olaylarında. A'mal, olaylar, işlemler diyebiliriz. El-unf, şiddet. Ve ceraime uhra, ve başka suçlar. Ceraim çoğuldur. Tekili cerimetun, suç anlamına gelir. Neticetel icraatil ihtiraziye. Netice, sonucu diyebiliriz. Neticesinde diyebiliriz. El icraat el ihtiraziye. El ihtiraziye tedbir amaçlı dedik. El icraat işlemler, davranışlar. Yani tedbir amaçlı davranışların sonucu olarak bu şiddet ve suçlar azaldığını görmüş. Elleti tubbikat uygulanan, tabbaka yutabbiku tatbikan uygulamak anlamına gelir. Elleti tubbikat uygulanan işlemler lilhaddi min tefeşşil virus, lilhaddi min, el-haddu min azaltmak anlamına gelir. Sınırlandırmak, sınırlı hale getirmek anlamlarına geliyor. El-haddu min şeklinde gelir. Tefeşşil virus, virüsün yayılmasını azaltmak için uygulanan tedbir amaçlı işlemler diyebiliriz. Ve tabi'a kailen ve şöyle diyerek devam etmiş. Tevakkafet hayatul isabat. Tevakkafet durmuş. Hayatul isabat, çetelerin hayatı durmuş. Bişeklin esasi, temel bir şekilde, ila derecetin kebira, büyük dereceye veya büyük çapta diyebiliriz. Ferricalu fi'ş-şevâri' hilâlel iglâk. El-rical erkekler, adamlar diyebiliriz. Fi'ş-şevâri' sokaklarda. Hilâlel iglâk, hilâle sırasında, el-iglâk kapatma sırasında. Urdaten lil-i'tikal, urdaten veya aynı kökten gelen kelimeler li ile geliyor arkadaşlar. Mesela taarrada li, muarradun li. Burada da urdaten lil-i'tikal. Urdaten li maruz anlamına geliyor. El-i'tikal gözaltına almak. Dolayısıyla gözaltına alınmaya maruz diyebiliriz. Ala eydi şurta, polis tarafından. İnnehum yecidune suubeten baliga. Yecidune buluyorlar. Suubeten zorluk, baliga yüksek, büyük bir zorluk buluyorlar. Fit tesekku'i fi emakinihim. Et-tesekku' fiili tesekka'a, yetesekka'u, boş boş takılmak anlamına geliyor. Yani şu çetelerin yaptığı işte sokaklarda takılmaya tesekka'a fiilini kullanıyoruz. Fi emakinihim el mahalliye, yani onların yerlerinde. Ve tasarrufi kema kanu yef'alune kablel iglak. Et-tasarruf davranmak anlamına geliyor. Kema kanu yef'alune kablel iglak, kapatmadan önce yaptıkları gibi işte takılmakta zorluk buluyorlar. وبين ماركزيفسكي أن الإغلاق أدى أيضا إلى تراجع في تجارة المخدرات، حيث يتعين على أعضاء العصابات وعملائهم البقاء في الداخل، مضيفا أن عمليات السطو وسرقة المتاجر انخفضت كذلك. بين yine açıkladığı anlamına geliyor. Ennel iglaka, el-iglak kapatmak, edda ile sebep olmuş, yol açmış anlamına geliyor. İlâ teracu'in fi ticaretil muhaddirat. Teracu' gerileme, fi ticaretil muhaddirat. El muhaddirat uyuşturucu. Uyuşturucu ticaretinde de bir gerilemeye sebep olmuş. Haythu yeteayyenu ala a'da'il isabat. Yeteayyenu ala yapması gerekir. A'da'il isabat, a'da üyeleri, el isabat çeteler, çete üyeleri ve umelaihim ve onların müşterileri, el umela çoğuldur. Tekili amil, eş anlamlısı zebun diyebilirsiniz. Yani müşteri. Bir anlamı da ajan. Yani cümleye göre anlam verebiliriz. El-baka'u fi'd-dâhil. El-baka kalmak, fi'd-dâhil içeride kalmaları gerekiyor. Hem çete üyeleri hem müşterileri. Mudifen enne ameliyat-ı satu. Mudifen adafe yudifu eklemek. Enne ameliyat as-satu. Ameliyat operasyonlar, işlemler diyebiliriz. As-satu gasp diyebiliriz. Gasp etmek, yağmalamak, bir şeyi zorla almak diyebiliriz. Ve serikatul metacir. Es-serika hırsızlık. El metacir kısaca dükkanlar diyebiliriz. İnhafadat kezalike. O da ne olmuş? Düşmüş. İnhafadat düşmüş. İsterseniz önemli kelimelere göz atalım tekrar. El-hasair el-fadiha büyük zararlar, yüksek zararlar, hasarlar diyebiliriz.
Tefeşşi, fiili tefeşşe, yetefeşşe, tefeşşiyen. Kötü bir şeyin yayılması, bir veba, bir salgın veya kötü bir alışkanlık, kötü ahlak içinde kullanabiliriz. İcabiyatun ve selbiyat, olumlu ve olumsuz. İnhifad, fiili inhafada, yenhafidu, inhifadan, düşmek, azalmak diyebiliriz. Et-televvüs, televvese yetelevvesu veya levvese yulevvisu, yani kirlilik, kirletmek gibi anlamlara geliyor. Et-televvüsül bi'i dediğimiz zaman çevre kirliliği, hava kirliliği anlamına gelir. Et-tenafus fiili nafese yunafisu veya tenafese yetenafesu şeklinde gelir. Rekabet, yarışma. Dolayısıyla munafis, rakip anlamına geliyor. Teracu' fiili teraca'a yeteraca'u teracu'an, gerileme, azalma, düşüş anlamlarına geliyor. El-unf şiddet, anif şiddetli anlamına gelir. İsabetun tekil, isabatun çoğul, çete, çeteler anlamına gelir. Mukafaha mücadele etmek, fiili kafaha yukafihu. Tatbik uygulama veya uygulamak. Dolayısıyla cep telefonda kullandığımız uygulamalara da et-tatbikat diyoruz. Tekili tatbikun. İhtirazi tedbir amaçlı, fiili ihteraze yahterizu ihtirazen, tedbir almak, tedbirli olmak. Bifadli sayesinde. At-ta'nu fiili ta'ana yat'anu ta'nen, yaralama anlamına geliyor. Bir de eleştirmek anlamına gelir. Tevakka'a yetevakka'u tevakku'an, tahmin etmek, beklemek. İstinaf, onun fiili iste'nefe yeste'nifu istinafen, devam etmek anlamına gelir. Bimucerredi, bu kelime önemli dedik. Özellikle ilk 26 soru için. Bimucerredi olur olmaz anlamına geliyor. Çok geçmeden, çok zaman geçmeden anlamına gelir. Te'cil fiili eccele yueccilu te'cilen, ertelemek anlamına geliyor. El-muhaddirat uyuşturucu, fiili haddara yuhaddiru tahdiren, uyuşturmak. As-satu hırsızlık, yağmalamak, gasp etmek anlamlarına geliyor. Bugün bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.